Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Soupex. Bugün sizlerle Chips adlı sitedeyiz. Bu siteyi size detaylı bir şekilde anlatacağım. Fakat öncesinde şu anda ekranda gördüğünüz arkadaşımız bir önceki videonun çekilişin kazananı. Şimdiden hayırlı olsun kankam. Güle güle kullan skinini. Umarım ihtiyacı olana çıkmıştır. Umarım ihtiyacın vardır kankam. Ve bu videoda da bir çekilişimiz var arkadaşlar. Şu anda ekranda görüyorsunuz P doksan bir dolara yakın bir fiyatı var. Ee, yapmanız gerekenler de şu anda ekranda. Arkadaşlar çıkmaz demeyin. Bedavadan bir dolar ister C S G O'da oynarsınız, ister farklı sitelere depozito olarak yapabilirsiniz. Hemen siteye geçiyorum, fazla uzatmıyorum. Bugün chips ad, chips nokta g g adlı sitedeyiz. Yapmanız gerekenler register'a tıklayıp burada Steam ile giriş yok. Ee, username'inizi oyundaki şu name'lerin sitedeki name'iniz olacak. Veya yani önemli değil, istediğinizi yapın. Hotmail'iniz e, onay istemiyor bu arada. Rastgele bir Hotmail yapabilirsiniz. Fakat unutmayın, çünkü siteye girdiğinizde e-mailinizle gireceksiniz. Şifreniz de burada bak, en önemli yer şifreniz sekiz haneden oluşmalı. Bir büyük harf kullanmanız zorunlu ve bir sayı, bir de et olur, dolar işareti olur, yüzdelik işareti olur falan filan, öyle işaretler kullanmanız şart. Mesela ben örnek veriyorum bir şifre. Soupex, başında S'yi büyük yapıyorum bir tane büyük şartı için. S büyük Soupex yazdım. altı oldu. Bir tane sayı ekledim. bir yazdım ve e, işaret olarak da ne ekleyeyim? Dolar işareti ekleyeyim. Dolar işaretini de siz görmüyorsunuz şu an ama dolar işaretini de ekledim. S büyük Soupex bir ve dolar oldu. Böyle hesabınızı açabilirsiniz kolay bir şekilde. Hemen ben siteye giriş yapıp size hesabınızı açtıktan sonra yapmanız gerekenleri anlatayım. Evet arkadaşlar, şu anda siteye girmiş bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi siz de benim gibi hesabınızı açarak gireceksiniz. Ondan sonra yapmanız gerekenler, sağ üstten bana kız koymuşlar, ayıp etmişler ama siz de sağ üstten profilinize tıklayacaksınız. Üçüncüde referral var. Buraya tıklayacaksınız üçüncüye. Aşağı ineceksiniz. Burada ilk boşluk bu. İkinci boşluk referral code diyecek. O boşluğa, ikinci boşluğa yani küçük harflerle Soupex Y T, bu ekranda da görüyorsunuz şu an. Soupex Y T yazı, yazınca size Ethereum, Bitcoin, Tron, U S D falan filan değişik bir şeyde ya miktarda bir para verecek kodumu kullandığınız için ya da depozit bonusu ge-, verecek. İkisinden biri mutlaka gelecek. Haberiniz olsun, mutlaka kodumu kullanmayı unutmayın. Siteye girdiniz, kodumu kullandınız, sonra yapmanız gerekenler ne? Buradan eğer coins gelirse eğer benim kodumdan, buradan oyunlardan oynayacaksınız. Ee, veya Dice, hepimizin bildiği bu oyunları, canlı oyunları bilmiyorum diyorsanız gelip Dice'dan oynayabilirsiniz, bildiğimiz Dice'dan. Ee, Diyelim ki gelmedi, deposit bonus geldi. Yapmanız gerekenler de şuradan cashier'a tıklayıp deposit yapabilirsiniz. Ethereum olarak, Bitcoin olarak, Tron olarak, U S D T olarak deposit yapabiliyorsunuz. Biz genelde Ethereum, Bitcoin kullanabiliyor, kullanıyoruz. Bunlardan deposit yapabiliyorsunuz. Ee, bu site zaten kriptoya özel bir site. C S G O ile hiçbir türlü alakası yok. Sadece aramızda kripto de-, şey yapan varsa güvenilir bir site. Tanıtmam istendi, tanıtıyorum. Withdraw'da da şurada güzel bir detay var. Gördüğünüz gibi on cent bile withdraw çekebiliyorsunuz. Eğer benim e, kodumdan size bakiye gelirse on cent bile olsa çekebiliyorsunuz Ethereum adresinize. Burası güzel. Ne kadar olursa olsun çekebiliyorsunuz. Ethereum, Bitcoin'de değişiyor mu bu? Bitcoin'de daha düşük. Daha düşük Bitcoin'de. Hani güzel bu. Cidden güzel. Ne bileyim, güzel. Bu, burası güzel. Ee, başka göstereceğim. Burada şu anda doların yükseldiği, düştüğü falan filan, e, şu anda canlı kur var. Ve sizin oynamalarınız falan yazıyor. History'niz. Yani canlı kuru da buradan takip edebilirsiniz. Burada ne var? Ee, burada haberler var ve size ayrı tanınan özellikler var. Sitenin fırsatları. Buraya gelip de teker teker okuyup fırsatlardan faydalanabilirsiniz. Araba maraba veriyorlar gördüğünüz gibi. Burada da sitenin detaylı bir şekilde anlatıyorlar. Buraya da çevirip şey yapabilirsiniz. Ve sağ altta gördüğünüz gibi follow diyor. Bizi takip edin diyor. Eğer sitenin adminlerine ulaşmak istiyorsanız Discord'da, Twitter'da aktifler, oradan yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Discord'ları var, Twitter'ları var, Telegram'ları falan filan var işte. Bayağı bir şeyleri var. Dediğim gibi site böyle arkadaşlar. Fazla da uzatmak istemiyorum. Hemen oyun modlarını da gösterip kaçacağım. Ee, buradan canlı oyunlar, artık yavaş yavaş bütün sitelerin geçtiği oyunlar var. Ee, Chips, Chips'e özel dice'ları var. Şöyle göstereyim. Dice'da benden alırsanız bakiye oynayabilirsiniz böyle yükseltip. Güzelmiş dice'ı. Devam ediyorum. Şöyle oyun oyunlara tekrar geleyim. Ee, Live Casino var. Canlı gambling, yani canlı rulet, canlı bahis. Yani öyle canlı bahis yapabiliyorsunuz buradan da. Burada da farklı oyun modları var. Megawals var, slot var ve buradan bütün oyun kategorileri burada. İstediğiniz bir oyunu da buradan tıklayıp gidebilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Yapmanız gerekenler, siteye üye olduktan sonra hiçbir türlü e-mail onayı falan istemiyor. Direkt girin ve profilinize tıklayıp sağ üstten referrals'a tıklayıp aşağı inip ikinci boşluğa, buraya referral code boşluğuna SoupexYT yazarsanız küçük harflerle benden deposit bonus veya belirli bir bakiye alıyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Fazla uzatmıyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Açıklamadan Discord'uma gelmeyi unutmayın. Ve e, Açıklamadan Twitter adresimi de takip etmeyi unutmayın. Twitter'da da güzel şeyler paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi sağda da e, chatte de hiçbir şey yapmadan direkt siteye girdiğiniz gibi sorularınızı sorabiliyorsunuz. E, hay yazalım şöyle bir. Hiçbir türlü oynamanızı istemiyor. Gördüğün gibi, gördüğünüz gibi ben hiç oynamama rağmen sitede yazabiliyorum ve gördüğünüz gibi sitenin sahibi de aktif chatte, bir sıkıntı olduğunda direkt yazabilirsiniz veya bana ulaşabilirsiniz. Fazla uzattım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.